Oğlum ne yapıyorsun? Ya oğlum. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Kirkenes'e gideceğiz. Renault'u tercih ettim. Arkamızda da beyaz bir dorsemiz var. Hemen yola koyulalım. Dorsemize de arpa taşıyormuşuz. 16 tonluk arpayla Kirkenes'e ineceğiz bakalım. Haydi bismillah. Bu arada herkese hoş geldi. Serinin devam etmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şuradan bir çıkalım. Reis sen nerede duruyorsun? Buradan çıkalım. Hop. 11 sağımıza solumuza bakmadık lan. Geç. Al geç. Daha videonun başı bizim hatamıza bak ya. Adama yol vermek. Neyse bir şey olmaz bundan. Haydi bakalım. Videoyu da almışım. Sağıma soluma bakmadan çıktım. Bu arada eğer yorum yapıp like atarsanız anlarım zaten. Ya da yorumlara ne tür videolar gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. Discord'umuza da gelebilirsiniz sizlerle beraber. Videolar çekeriz. İyi olur öyle. Zaten bu arada Türkiye Map'ini de attım videosunu. Onu da izleyebilirsiniz. Türkiye Map'i kurmak isteyenler varsa. DLC'yi de atacağım yakında. Herkes DLC'yi de istemiş. Türkiye Map'ini yapamamış. Büyük ihtimal Türkiye Map'ini yapamadığınız DLC'den dolayıdır zaten. Yapmama sebebiniz. Çünkü DLC'niz olması lazım. DLC modlarının da sizlere nasıl yapıldığını göstereceğim. Bir iki gün içerisinde onu da atacağım video olarak. Şimdi bakalım. Kirkenes kalabalık mı bakalım bir. Aga şu frenleme şiddetini bir ayarlayamadım oyunda ya. Bir basıyorum bir anda duruyor. Çok değişik bir şey. Burada yorumlara da direksiyon seti hangisini kullanıyorsunuz ya da kullanmıyorsanız mouse'la mı oynuyorsunuz? Yazarsanız mutlu olurum. Böyle bir sohbet açılsın ya. <laughs> Yorumlara kimse bir şey yazmıyor. İzleyen var bayağı ama yazan yok yani şu an. Şuradan bir dönelim bakalım. Oğlum nereye çarptım ben orada ya? Bu arada ben de G29 set, direksiyon setini kullanıyorum. Yani şu an vites yok ama ileriki zamanlarda alacağım vites.
Bayağı bir bastım gaza lan. Direksiyona bak. Normal yerlerde o kadar çok gitmiyor. Burada deliriyor. Bırakayım mesela. Bak direksiyonu bıraktım. Kendi kendine atıyor. Lan kaza yapacak. Karşıdan biri geliyor. Hop. Bir korna çaldık be kardeşim. Şu karşıdan gelenler gelsin bakalım. Bir müsaade edelim onlara. Biz siz de müsaade ederseniz bize geçeriz herhalde. Şu eski Renault çok güzel ya. Hadi be abi, izin verin bir siz ya. Adamlara izin verdik, kaldık burada Allah. Bak arkadan biri daha geliyor. Lan birine izin versin be. 2 saattir bekliyorum ya. Hadi be oğlum. Kardeşim hadi. Adam durduğu yere bak. Biz bir geçelim bismillah. Bizim arkamızda biri var mı? Bizim arkamızda da var ya. Şu F5'i açmam lazım. Şurada karşıdan biri geliyor mu diye bakayım. Gelen var. Ondan sonra geçer miyiz? Geçemeyiz. Reis sen de bizim ezeceksin. O nasıl geliş? Şurada bir duralım. Karşıdan gelenler geçsin. Hayır, hayır. Adam güzel yapmış ha. Şu arkadaki. Şu değil de bizim arkamızdaki değil de o karşı tarafta. Basayım mı? Hop. Şuradan girelim. Köprüde tıkanmamıştır inşallah. Çok kişi yok ya, tıkanmamıştır orada. Önümüzde kimler var abi biz? Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Reislere bak be.
Bu reis de bekliyor. Burayı kapatabiliriz şimdi. Gerektiği zaman açarız zaten orayı. Lan burada tıkanmaya sakın Renault. Vallahi. Burada tıkanmaya başlarsan işimiz zor yani. Bizim tır çık. Oha. Çok yok dedim. Şurada bir tıkanmış. Orada bir tıkanmış. Orada tıkanmış aga ya. Bakayım karşıdan gelen var mı? Yok. Lan ne kadar çok trafik var orada. İnşallah karşıdan gelenlerdir ya. Renault yapma Renault. Ya reis üstümüze mi çıkacağım, biraz kenardan geç be. Dön hadi gel. Gel dön. Bir de bizde sıra. Böyle yol verin arkadaşlar ya. Yol vermeyince daha çok trafik çıkıyor. Bak sen şurada kilitlenmiş. Buradan köprüye kadar vardır herhalde. İnşallah buradan köprüye kadar yoktur da. Oba. Şuradan da aslında sürülme güzel olabilir ya. Şuradan. Sürülme dedim. Sürme. Sürülme ne? Bakalım trafik var mıdır? Oğlum ne oldu lan? Korktum, adam ışınlandı bir anda. Hop. Reis bir kere bana müsaade etmeyeceksin. Etmezsin değil mi? Gel gel hadi gel. Ben ettim sana. Sen öyle bekleyince ben sana ettim. Neyse ettin geçeyim bari. Eyvallah aslan kardeşim ya. Türk mü? Bakalım bir isimle. Yok, Çin. Çinli adam.
Adam geçsin, biraz daha geride dursan ne olacak 10 metre. Oğlum dorseyi aldın. Dorseyi aldı bizim. Böyle iş mi olur be abi? Hop. Lan geri ne gidiyor tır? Gidiyoruz ya. Vallahi sonuna gidiyoruz. Ya kardeşim burada niye duruyor? Ya oğlum ne yapıyor bu ya? Vallahi billahi ya. Şu karşıdaki gelecek mi ya? Ona göre geç. Neyse durak adam geçsin. Gel buraya gel. Yaklaştık madene ya. Buraya inşallah çıkarız. Hadi oğlum Renault. Burada ne trafiği var ya? Oğlum buradan oraya. Burada sollasak niye banlıyoruz ki? Adam durmuş orada. Öyle de suç diyorlar. Bilmiyorum ama. Ben vallahi yapıyordum, hiç ban yemiyordum. Bence haklıyızdır yani. Adam yolun ortasına durmuş, niye sollamaya konumuz? Yapıştım kardeşim.
Kardeşim. Bak şu yine çıkamıyor herhalde bak. Bekle biraz geri alayım da reis sen geç ya. Ben seni niye engelliyorum gel. Şuradan biraz sağa doğru alsam o rahat geçebilir mi? Geçebilir misin? Oğlum sen niye giriyorsun arkama? Adama bak arkama girmiş. Bırak şu geçsin oğlum şu adamlar ya. Hop bakayım biri gelmiyor gibi. Ya kim basıyor şu kornaya ya? Sonunda geldik sayılır ya. Geldik sayılır diyoruz. Biz de 2 saattir gelemiyoruz. Öyle bir sıkıntı da var. Bak şunu sollayacağım şurada yakalarsam. Vallahi yeter artık. Bakayım önden kimse geliyor mu? Oğlum ne yapıyorsun? Ya oğlum. Adama bak ya. Hop yavaş lan. Burada niye tıkandı ya? Yemin ediyorum şimdi soldan bir açılacağım abi. Oo bu trafik var ya bitmez. Arkadaşlar biz bu trafiğe girersek büyük ihtimalle 2 saat sonra falan video bitecek. O yüzden biz burada bitirelim. Neredeyse getirdik zaten. Ben burayı da yalnız da götürürüm. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aşağıdan yorumları da belirtin. Bu kadar da Allah'a emanet olun.